Her sabah 5.30'da Bostancı'da çeşitli bisiklet grupları olarak toplanıyoruz. E, bu toplanma sonucunda herkes kendi rotalarında e, antrenman yapıyor. Bugün de yine 5.30'da toplandığımız sırada Doğan'a abimiz karşıdan karşıya geçerken e, bir katil tarafından maalesef katledildi. E, polis çevirmesinden kaçan, 3 e, tane polis çevirmesinden kaçan uyuşturucu etkisi, uyuşturucunun etkisindeki bir şahıs e, 120 kilometreden fazla bir süratle maalesef Doğan abimizi katletti. Ee, ve bu olay bir kaza değil, bir cinayet ve bu cinayetin sorumlusu e, bu cinayeti planlamadı belki ama bu durumu bu senaryoyu planlamış durumda. Şöyle ki e, kendisi 20 dakika içerisinde olay yerine farklı bir arkadaşını gönderdi e, ve o gelen kişi suçu üstlenmek istedi. E, ancak ben kendisini araçtan inip direkt kaza anında araçlandıktan sonra direkt kaçmaya başladı peşinden bir süre kovaladım. Ama tabii ki bisiklet ayakkabılarım olduğu için kendisinin hızına erişemedim ve bir süre sonra gözden kaybettim. Ee, ama tabii ki yeterli, e, yani kişi en tespit teşhis edebilecek kadar bir yeterli gözlemim oluştu. Ee, ve bu sebepten de karakola getirilen arkadaşın e, kaza yapan şahıs olmadığını da e, tes tescil, etmiş olduk. E, ee, aracın içerisinde uyuşturucu çıktı, aracın içerisinde alkol çıktı. Kendisinin e, olay yerinde bırakıp kaçtığı kız arkadaşı kendisinin uyuşuk tedavisi aldığını söyledi. E, gerçekten çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu gerçekten bir standart trafik kazası değil. Bu gerçekten bir cinayet. Üç tane çevirmeden kaçan, hem polisin canını riske atan, hem de aynı zamanda e, iki dakika önce hareket edilmiş olsaydı belki 50-60 kişinin arasına girebilecek bir katilden bahsediyoruz. E, bu basit bir kaza değil. Umarım bir an önce yakalanır ve umarım bir an önce e, adalet yerini bulur.